Merhaba sevgili arkadaşlar. Ticaret Hukuku dersinin Ticari Defterler, Cari Hesap ve Tüccar Yardımcıları ünitesinde ticari defterlerin kapsamı ve önemi, defterlerin delil niteliği taşıma şartları, tacir yardımcıların türleri ve temsil yetkilerinin kapsamı ile cari hesap sözleşmesinin amacı, şekli ve işleyişi konuları üzerinde duracağız. Ticari defterler. Tacir, ticari işletmesinin ekonomik ve mali durumunu, borç alacak ilişkilerini ve her iş yılı içinde elde edilen sonuçları belirlemek amacıyla defter tutmak zorundadır. Defterler, tacirin ticari işlemleri ile mal varlığı durumunu, Türkiye muhasebe standartlarına ve başta seksen sekizinci madde gelmek üzere Ticaret Kanunu hükümlerine göre açıkça görülebilir ve üçüncü kişi uzmanlara makul sürede fikir verilebilir şekilde tutulmalıdır. Kanunda ticari defter tutma yükümlülüğünden bahsedilmiş, hangi defterlerin nasıl tutulacağı, düzenleme ve değerleme ilkeleri, defterlerin saklanması, mahkemeye teslimi ve ibrazı ile altı yüz altmış sayılı kanun hükmünde kararname ile kurulan Kamu Gözetimi, Muhasebe ve Denetim Standartları Kurumu'nun yetkileri ayrıntılı olarak düzenlenmiştir. Tacirin defter tutması öncelikle kendi yararınadır. Tacir, düzgün şekilde tutacağı defterler aracılığı ile işletmesinin gerçek durumunu anlamak, işlerinin gelişimini izlemek ve geçmişte yapmış olduğu işlemleri saptamak imkanı bulur. Tüzel kişi tacirlerin ortakları ve yöneticileri bakımından da defterler büyük öneme sahiptir. Şirket tarafından tutulan defterler ve bu defterlere uygun şekilde çıkarılan hesaplar ile bilanço, ortakların şirketin gerçek durumunu, kâr mı yoksa zarar mı ettiğini anlamalarına ve kâr dağıtımı esaslarını belirlemelerine yarar. Bunların incelenmesinden sonra şayet şirketin mali durumu bozulmuş ise düzeltilmesi için gerekli tedbirlerin alınması yoluna gidilmesi gerekir. Tacirlerin defter tutması devlet açısından da çok önemlidir. Defterler, vergi yükümlüsünün ve özellikle vergi matrahının tam ve doğru şekilde saptanabilmesine hizmet eder. Üçüncü kişiler ve alacaklar açısından da defterler önem taşır. Alacağın varlığı ve miktarı yönünden defterler sahibi lehine ve aleyhine delil olabilmektedir. Tacirin ticari defter tutmasının çeşitli hukuk dalları açısından da önemli olduğunu ve düzenleme altına alındığını söyleyebiliriz. Şöyle ki, medeni usul hukuku ve ticaret hukuku açısından defterler mahkemede delil olarak kullanılabilir.
Vergi hukuku açısından vergi yükümlüsü ve matrahının saptanabilmesinde defterler büyük önem taşır. İcra iflas hukuku açısından da bir tacirin iflas etmesi durumunda hileli veya taksiratlı iflas durumu araştırılırken bakılacak temel belgelerden birisi ticari defterlerdir. Öncelikle tacirler defter tutmakla yükümlüdür. Birden çok işletmesi bulunan tacirin her bir işletme için ayrı defter tutması gerekmektedir. Bu yükümlülükler e, arasında tacir sayılanlar ile tacir gibi sorumlu olanları da eklemek gerekir. Defter tutma yükümlülüğüne aykırılığın yaptırımları. Ticaret Kanunu açısından defter tutma yükümüne dair Ticaret Kanunu hükümlerine aykırılık özel cezai yaptırıma bağlanmıştır. Hüküm uyarınca defterleri hiç veya gerektiği şekilde tutmamak, gerekli onayları yaptırmamak, hileli envanter çıkarmak, belgelerin kopyasını sağlamamak ve belgeleri ibraz edememek dört bin Türk Lirası idari para cezası gerektirmektedir. İcra İflas Kanunu açısından iflas eden bir tacir defterlerini hiç veya kanuna uygun tutmamış ise taksiratlı müflis sayılmakta ve cezalandırılmaktadır. Hukuk Muhakemeleri Kanunu açısından açılış ve kapanış onayları yapılmamış olan veya içerikleri birbirini doğrulamayan defterler sahipleri aleyhine delil olabilmektedir. Ticari defterlerin türleri. Ticaret Kanunu uyarınca tutulacak defterler. Ticaret Kanunu'nun altmış dördüncü maddesinin üçüncü ve dördüncü fıkrasında sayılmış olan defterler, yevmiye defteri, defteri kebir, envanter defteri, pay defteri, yönetim kurulu karar defteri ve genel kurul toplantı ve müzakere defteridir. Vergi Usul Kanunu uyarınca tutulacak defterler. Yine Ticaret Kanunu'nun altmış dördüncü maddesinin beşinci fıkrası uyarınca Ticaret Kanunu'na tabi gerçek ve tüzel kişiler iki yüz on üç sayılı Vergi Usul Kanunu'nun defter tutma ve kayıt zamanı ile ilgili hükümleri ile yine aynı kanunun yüz yetmiş beşinci ve mükerrer iki yüz elli yedinci maddelerinde yer alan yetkiye istinaden yapılan düzenlemelere uymak zorundadır. Ticari defter ve belgelerin saklanması. Tacir, ticari defterlerini, envanterlerini, finansal tablo, bilanço ve faaliyet raporlarını, aldığı mektupları, gönderdiği mektup suretlerini, kayıtlara esas olan belgeleri sınıflandırılmış şekilde saklamakla yükümlüdür.
Söz konusu belgeleri yazılı olarak saklama yanında belirli koşullarda olmakla birlikte teknolojinin diğer imkanları ile saklama da kabul edilmiştir. Saklama süresi eski ticaret kanununda olduğu gibi yine on yıl olup sürenin başlangıcı da kanunda belirtilmiştir. Defter ve belgelerin saklanması yükümü gerçek kişi tacirlerde ticaretin terk edilmesinden sonra sürdüğü gibi tacirin ölümü halinde mirasçılar bakımından da devam eder. Mirasın resmi tasfiyesi veya tüzel kişiliğin sona ermesi durumlarında defter ve belgeler sulh hukuk mahkemesince saklanır. Saklanması gereken defter ve belgeler saklama süresi içinde yangın, deprem, su baskını gibi bir afet veya hırsızlıktan dolayı zayi olursa tacirin durumu öğrendikten itibaren on beş gün içerisinde işletmenin olduğu yerdeki mahkemeye başvurarak zayi belgesi alması gerekir. Ticari defterlerin delil niteliği. Yeni Ticaret Kanunu defterlerin delil olma şartlarına dair hüküm içermemekte, sadece ticari uyuşmazlıklarda mahkemenin reysen veya taraflardan birinin talebi üzerine defterlerin ibrazına karar verebileceğini öngörmektedir. Buna karşılık ticari, ticari defterlerin delil olabilmesi ve bunun için gerekli şartlar bir Ekim iki bin on bir tarihinde yürürlüğe giren Hukuk Muhakemeleri Kanunu'nun iki yüz yirmi ikinci maddesinde hükme bağlanmıştır. Ticari defterlerin sahibi aleyhine delil olması. Bir davada ispat yükü kendisine düşen tarafın iddiasını ispatlamak üzere diğer tarafın defterlerine dayanması mümkündür. Karşı tarafın defterlerine dayanan tarafın tacir olması zorunlu değildir. Bir kişinin, örneğin A'nın iddiasını yalnızca karşı tarafın, yani tacirin T'nin defterleriyle ispatlamak istediğini açıklamasından sonra mahkemenin tacire defterlerini ibraz etmesi için süre tanıması gerekir. Bu süre içerisinde T defterlerini ibrazdan kaçınırsa A iddiasını ispat etmiş sayılır ve mahkeme davayı onun lehine karara bağlar. Bu husus Hukuk Muhakemeleri Kanunu'nun iki yüz yirmi ikinci maddesinin beşinci fıkrasında hükme bağlanmıştır. Eğer karşı taraf defterlerini ibraz ederse, defterlerin incelenmesinden sonra değişik olasılıkların ortaya çıkması mümkündür.
Ticari defterlerin sahibi lehine delil olması. Bir kimsenin kendi düzenlediği belgelere dayanarak iddiasını ispat etmesi ilk bakışta mantığa ve usul hukuku ilkelerine aykırıdır. Bununla birlikte Hukuk Muhakemeleri Kanunu ağırlaştırılmış bir takım koşulların birlikte gerçekleşmesi halinde bu olanağı tanımıştır. Bu koşullar şöyle sıralanabilir. bir. Her iki tarafta tacir veya defter tutma yükümlüsü olmalıdır. iki. Uyuşmazlık her iki tarafın da defterlerine kaydetmesi gereken ticari bir işle ilgili olmalıdır. üç. Tutulması gereken tüm defterler usulüne uygun tutulmuş olmalı, açılış ve kapanış onayları yaptırılmış bulunmalıdır. dört. Tacirin defterlerindeki kayıtlar birbirlerini teyit etmeli, aralarında çelişki olmamalıdır. beş. Defterlere dayanılarak ispatlanmak istenen iddia karşı tarafça çürütülememiş olmalıdır. Ticari defterlerin sahibi lehine delil olması konusuna devam edelim. Karşı tarafça ibraz edilen defter kayıtları davacı iddiasını destekler nitelikte ise davacı taraf iddiasını ispatlamış sayılır. Karşı tarafça ibraz edilen ve Hukuk Muhakemeleri Kanunu'nun iki yüz yirmi ikinci maddesinin ikinci fıkrasındaki şartları taşıyan defter kayıtları bu konuda hiçbir kayıt içermiyorsa ya da var olan kayıtlar davacı tarafın iddiasını destekler nitelikte değil ise iddia defterlerle ispat edilememiş sayılır. Bu durumda başka delillerden yararlanılması gerekir. Karşı taraf defterlerini ibraz etmez veya hiç ya da usulünce defter tutmamış olursa kanuna uygun tutulmuş ve birbirini destekler nitelikte kayıtlara sahip defterleri ile iddiasını ispatlamak isteyen davacı tarafın defterleri kendi lehine delil sayılır. Bu durumda karşı taraf başka kesin delillerden yararlanarak defter kayıtlarının sahibi lehine delil oluşturmasını engelleyebilir. Ticari defterlerin teslimi ve ibrazı. Defterler, tacirin ticaret sırlarını ve müşteri bilgilerini içerdiği için her zaman ve herkesin incelenmesine açık bulundurulmaları mümkün değildir. Bu nedenle belirli koşul ve durumlarda defterlerin teslimi ve ibrazı söz konusu olabilmektedir. Teslim.
Defterlerin her tarafının incelenmesi veya bilirkişilere inceletilmesi için mahkemeye sunulmasıdır. Eski Ticaret Kanunu yetmiş dokuzuncu maddesinde ancak sınırlı bazı uyuşmazlıklarda teslim istenebilir iken Yeni Ticaret Kanunu'nun seksen beşinci maddesi mal varlığı hukukuna ilişkin olan özellikle de mirasa, mal ortaklığına ve şirket tasfiyesine ilişkin olan uyuşmazlıklarda diyerek teslim hallerini sınırlı sayıda olmaktan çıkarmıştır. İbraz. Ticaret Kanunu seksen üçüncü maddesi ve Hukuk Muhakemeleri Kanunu'nun iki yüz yirmi ikinci maddesinin birinci fıkrasına göre ticari davalarda hakim kendiliğinden veya taraflardan birinin talebiyle defterlerin ibrazını emredebilir. İbraz edilen defterlerin her tarafı incelenemez. Yalnızca dava ile ilgili kısımlarının onaylı örneği alınarak incelenmeye açılır. Tacir yardımcıları. Geniş bir faaliyet alanı ve iş hacmine sahip ticari işletmelerde tacirin bütün işleri tek başına yürütmesine imkan yoktur. Bu nedenle tacir, işletmesiyle ilgili faaliyetleri yürütürken başka kişilerin emek ve mesailerinden de yararlanır. İş ve hizmetlerinden yararlandığı ve kendi atadığı bu kişilere tacir yardımcıları diyoruz. Tacir yardımcıları iki ana gruba ayrılır. Bağımlı yardımcılar. Eğer bir yardımcı tacirin emri, gözetimi ve denetimi altında ve özellikle tacirin iş yerinde çalışıyorsa bağımlı yardımcıdır. Bağımsız yardımcılar. Çoğunlukla tacirin işletmesinden ayrı olarak tacir yardımcısının da ayrı işletmesi vardır. Tacirin emri, denetimi ve gözetimi altında çalışmak söz konusu değildir. Bağımlı ve bağımsız yardımcılar da kendi içlerinde tica-, taciri temsile yetkili olanlar ve tacire temsile yetkisi olmayanlar biçiminde ikiye ayrılır. Yetkisiz temsilci tacir adına hukuki işlem yapamaz. Yetkili temsilci ise tacir adına üçüncü kişilerle hukuki işlem yapabilir. Bizim asıl inceleme konumuz taciri temsil etme yetkisi bulunan yardımcılardır.
Bağımlı yardımcılar grubunda taciri temsile yetkili olmayanlara örnek olarak bir oteldeki temizlikçiyi, bahçıvanı, çamaşırcıyı, restorandaki aşçıyı gösterebiliriz. Temsile yetkili olanlar ise ticari temsilci, ticari vekil ve pazarlamacı olarak üçe ayrılır. Bağımsız yardımcılar grubundaki acente taciri temsil etmeye yetkilidir. Fakat bu grupta olan yardımcılardan komisyoncu taciri doğrudan değil dolaylı temsile yetkili iken Borçlar Kanunu dört yüz dördüncü maddesine düzenlenen simsar, başka bir ifadeyle tellal, temsil yetkisinden yoksundur. Komisyonun özel bir türü olan taşıma işleri komisyoncusu da Ticaret Kanunu düzenlenmiştir. Ayrıca bağımsız yardımcılardan acentenin tacir ile ilişkisi süreklilik göstermekte iken komisyoncu ve simsarın tacir tarafından her bir iş için görevlendirilmesine ihtiyaç vardır. Ticari temsilci. Ticari işletme sahibi tarafından işletmeyi yönetmek ve işletmeye ilişkin işlemlerde ticaret unvanı altında kendisini temsil etmek üzere açık veya örtülü olarak yetki verilen tacir yardımcısıdır. Tacir yardımcıları arasında en geniş yetkiye sahip olandır. Ticari temsilci ancak bir ticari işletmenin işlerini yönetmesi için atanabilir. Ticari temsilcisi, temsilci atama yetkisi işletmeyi işleten kişiye aittir. Ticari temsilcinin gerçek kişi olması gerektiği genellikle kabul edilmektedir. Ticari temsilci atamak kural olarak tacirin isteğine bağlıdır. Fakat merkezleri Türkiye dışında bulunan işletmelerin Türkiye'deki şubelerinin başına yerleşim yeri Türkiye'de bulunan tam yetkili ticari temsilci atanması zorunludur. Ticari temsilci işletmenin gayesine dahil olan her türlü işlemi kural olarak yapma yetkisine sahiptir. Örneğin işletmeye mal alıp satabilir, işçilerle hizmet sözleşmesi yapabilir, onların iş sözleşmelerini feshedebilir. İşletmeye taşınır ve taşınmaz mal alabilir, tacir adına kambiyo taahhüdünde bulunabilir, ayrıca taciri mahkemede temsil edebilir, tacir adına kefil olabilir, borç alabilir, ticari vekil atayabilir, taşınır ve taşınmaz malları kiralayabilir.
Ticari temsilcinin temsil yetkisinin sınırları. A. Kanunda belirtilen sınırlamalar. Borçlar Kanunu beş yüz kırk sekizinci madde uyarınca temsilci işletmenin amacı dışına çıkıp başka işler yapamaz. Ayrıca kendisine açıkça yetki verilmedikçe taşınmazları devredemez, taşınmazlar üzerinde başkaları yararına aynı hak tesis edemez. Fakat işletmenin konusu zaten taşınmaz ticareti ise temsilcinin bu işlemleri de doğal olarak yapabilmesi gerekir. B. Tacirin iradesinden doğan sınırlamalar. Borçlar Kanunu'nun beş yüz kırk dokuzuncu maddesi uyarınca tacir dilerse temsilcinin yetkisine iki yönden sınırlama yapabilir. Bu iki sınırlama birlikte de olabilir. Tescil ve ilan edilmesi koşuluyla herkese ileri sürülebilen bu sınırlamalar şube ve birlikte imza sınırlamasıdır. Şube ve birlikte imza dışındaki örneğin miktar ve konu yönünden sınırlama tescil ve ilan edilemez. Buna rağmen tescil ve ilan edilse bile üçüncü kişilerin iyi niyetini ortadan kaldırmaz. C. Yardımcılık niteliğinden doğan sınırlamalar. Kanunda açık olarak yer almamakla birlikte temsilcilik veya yardımcılık niteliğinden doğan bazı sınırlamalar olduğu ve bazı işlemlerin ancak tacirin kendisi tarafından yapılabileceği doktrin ve uygulamada kabul edilir. Örneğin işletmeyi devretme, tacirin iflasını isteme, işletmeye ortak alma, bir ticaret şirketi ise şirketin feshini isteme, işletmeyi rehnetme, başka bir ticari temsilci atama gibi. Borçlar Kanunu beş yüz elli dördüncü maddesi ticari temsilcilerin ve ticari vekillerin yetkilerinin sona ermesini düzenlemiştir. Buna göre temsil yetkisinin sona erme nedenleri şunlardır. Borçlar Kanunu beş yüz elli dördüncü maddesine göre azil ve istifa. iki. Temsilcinin ölümü ve temyiz kudretinin kaybı. üç. İşletmenin devir ve tasfiyesi, işletme sahibinin tüzel kişiliğinin sona ermesi. dört. Tacirin iflası, sona erme nedeni olması kararlaştırılmış ise tacirin ölümü veya fiil ehliyetini kaybetmesi. Temsilciye yetki verildiği tescil edilmemiş olsa bile yetkisi sona erdiğinde bunun tescil ve ilanı zorunludur. Aksi takdirde üçüncü iyi niyeti korunur.
Ticari vekil. Borçlar Kanunu beş yüz elli birinci maddesinin birinci fıkrasına göre ticari vekil, ticari işletme sahibi tarafından kendisine ticari temsilcilik yetkisi verilmeksizin işletmesini yönetmek veya bazı işlerini yürütmek için yetkili kılınan kişidir. Örneğin fabrika müdürü, işletme müdürü, genel ticari vekil, bir oteldeki resepsiyon memuru, fabrikadaki satın alma yetkilisi, bir mağazadaki satış elemanı, tezgahtar ve kasiyer özel ticari vekil niteliğindedir. Ticari vekil, tacir veya ticari temsilci tarafından atanır. Atanması şekle bağlı değildir. Açık veya örtülü şekilde olabilir. Ticari vekil ancak bir ticari işletmeye atanabilir. Başka bir işletmeye atanmış ise Borçlar Kanunu anlamında adi temsil söz konusu olur. Atanması veya yetkisinin sona ermesi için tescil ve ilan gerekmez. Fakat ispat kolaylığı açısından yazılı şekle uymakta daima yarar vardır. Ticari vekilin temsil yetkisinin kapsamı ve sınırlandırılması. Ticari vekilin temsil yetkisi ticari temsilciye oranla daha dardır. Genel yetkili bile olsa ticari vekilin yetkileri işletmenin tüm işlerini değil, sadece alışılmış, olağan işlemlerini kapsar. Ticari vekilin temsil yetkisinin kapsamı ve sınırlandırılması konusuna devam edecek olursak, Borçlar Kanunu beş yüz elli birinci maddesinin ikinci fıkrası alışılmış olmayan, olağanüstü nitelikte olan ve özel yetki verilmedikçe vekilin yapamayacağı bazı işleri saymıştır. Buna göre ticari vekil tacir adına borçlanamaz, çek, bono, poliçe imzalayamaz, taciri mahkemede temsil edemez. Genel ticari vekilin temsil yetkisi üçüncü kişilere duyurulması koşulu ile tacir tarafından istenildiği gibi sınırlanabilir. Özel ticari vekilin yetkisinin kapsamı ise görevlendirildikleri iş ve alanlara göre belirlenir. Borçlar Kanunu beş yüz elli ikinci maddesine göre toptan, yarı toptan veya pare, perakende iş, satış işleriyle uğraşan ticari işletmelerin çalışanları kural olarak o mağazanın alışılmış bütün işlemlerini yapmaya ve bu işlemlerle ilgili borçların ifasına veya hiç ya da gereği gibi ifa edilmemesine yönelik olarak ihtar, ihbar ve beyanlarda bulunmaya ve bu tür beyanları kabul etmeye yetkilidirler. Bu yetkiler o ticari işletme içerisinde müşterilerin kolayca görebilecekleri bir yerde ve biçimde aksi öngörülmek suretiyle sınırlandırılabilir. Temsil yetkisinin sona ermesi.
Sona erme nedenleri yönünden ticari temsilciye de uygulanan Borçlar Kanunu beş yüz elli dördüncü maddesi burada da geçerlidir. Ancak ticari temsilciden farklı olarak ticari vekilin atanması tescil edilemeyeceğinden yetkinin sona ermesi de tescile tabi değildir. Bu nedenle yetkinin sona erdiğinin üçüncü kişilere derhal duyurulması, ayrıca atama sırasında ya da sonradan bir yetki belgesi düzenlenmiş ise bunun geri alınması gerekmektedir. Aksi takdirde tacir, yetkisiz vekilin iyi niyetli üçüncü kişilerle yaptığı işlemler nedeniyle sorumlu olacaktır.